Bugün Kahramanmaraş için çok önemli bir adımı Sayın Valimizin öncülüğünde tüm paydaşlarımızla birlikte atmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planı doğrultusunda Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kahramanmaraş olarak kamu kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızın sosyal destek çalışmalarını toplayacak yapay zeka destekli yazılıma sahip ilk şehir olduk. Artık Kahramanmaraş sosyal risk haritası bir çatı görevi üstlenecek. Şiddet olaylarından psikososyal desteğe, engelli hizmetlerinden sosyal destek çalışmalarına tüm veriler tek bir sistemde toplanmış olacak ve buna yönelik örneğin şiddet olaylarının yoğun yaşandığı bölgelerde önleme hizmetleri, engelli vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı bölgelerde yaşamı kolaylaştırıcı hizmetler, yoğun sosyal destek hizmeti alan bölgelerde bu süreci iyileştirici çalışmalar neler olabilir? Sistem bunu önümüze koymuş olacak. Mahalle mahalle, sokak sokak şiddet olaylarından sosyal destek çalışmalarına kadar geniş kapsamlı bir harita oluşmuş olacak. Bu çalışmayla bir şiddetin önlenmesi, bağımlılıktan bir gencin kurtarılması, bir hemşehrimizin sosyal desteğe ulaştırılması hepimiz için büyük bir önem taşıyor. İmzalayacağımız bu protokolle de inşallah tüm kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızın çalışmalarını yapay zeka destekli Kahramanmaraş Sosyal Risk Haritası sistemine eklemesi sürecini başlatmış bulunuyoruz. Şehrimize hayırlı olsun diyorum.